Gel Nuray ablacığım, gel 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 gel. Evet, yalanları ortaya çıkarmaya geldik efendim.
Geldim.
Yalanları mı? Sen yarışmacılara yalancı mı demek istiyorsun?
Ayşe abla dedi ya, ablanın dediğini diyorum, yoksa tövbe ki benim öyle bir fikrim yok. <laughs> Ben sadece olayı netleştirmek için buradayım. Görmüş olduğunuz gibi iş bitirici alet edevatımızdan, bezimizden, şeylerimizden halledeceğiz şimdi. Peki ya gerçekse?
Gerçekse gerçekten bana hiç puan vermesinler.
Kadir burada konuşarak bunu anlayamayız. Hadi bir an önce temizliğe başlayalım. Yalan mı, gerçek mi, nasıl ortaya çıkar birazdan.
Tamam, o zaman ben tepsi alıp geliyorum. Bekle ablam sen.
Nuray Hanım'ın temizlik konusunda Hanife Hanım'ın evini beğenmesini şimdi anladım. Çünkü ikisi de temiz değil.
Doldur içine. Yalnız kahve polemiği yaşandı birazcık. Kahve polemiği yaşandı da ben millete lafa tuttum. Onlar şey ettirme.
Mutfağı da batırdınız vallahi.
Ta dolabın içine kadar gitti vallahi kahve.
Nuray Hanım, rakiplerinizin ev kirli demesine ne diyorsunuz?
İnanmıyorum. Kesinlikle inanmadım. Gerçekten inanmadım. Şok oldum.
Ben de inanmıyorum.
Vallahi ben bilmiyorum.
Kesinlikle inanmıyorum.
Görmeden hiçbir şey diyemem ben.
Ben gördüm, hala inanmıyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Her abla gördüm diyor, duymuyor musun?
Ama pis, pis olduğuna inanmıyor hoca.
Teşekkür ediyor kız bir de. Hayır, ben gördüm diyor, kiri gördüğüm halde inanmıyorum diyor.
Neden? Çünkü beyefendi biliyor, hocam da biliyor ki orada kahve taştı, nazara geldi. Gerçekten nazara geldim.
Bunun onunla ne ilgisi var?
Ben nazara geldim.
<laughs> Ay kafam bulandı iyice.
Gerçekten nazara geldim.
Abla hemen halıyı.
Şöyle size kolaylık olsun.
Teşekkür ediyorum canım abla.
Bak seni düşünüyorum Kadir Beyciğim, görüyorsun değil mi?
Allah razı olsun.
Yani hamaratlığım buradan belli.
Evet, masanın üstüne yastık dizmenizden belli.
Ama başka yere koyamayız ki yerle.
O yüzden diyorum ya işte.
Evet.
Kız onları niye aldın hemen?
Hay bakacaksın ya, sana kolaylık yapıyorum.
Ha, şu gramofona çarpmasın dış ses, onu sen çek kendine doğru.
Kadir hadi daha fazla oyalanma. Peteğin önü açıldı artık. Gel bak bakalım kirli mi temiz mi?
Eğilmek istiyorum.
Buyurun.
Bak bir aa biri delilini burada bırakmış.
Aa, orada kalmış, orada haklılar.
Töreli saç D N A'sı var burada.
Saç değil, bunun şeyleri. Orayı biz unutmuşuz silmeyi ya. Daha doğrusu, evet kalmış kalmış doğru.
Bak aha geldi. Yani o zaman aa altında tahta var bunun.
Evet o düşüyor.
Ha o yüzden.
Onun için oynamadık daha doğrusu. Düşüyordu.
Rakipleriniz gözünüzün yaşına bakmadı. İncelediler altını. Hatta petek yamulmuştu, ben düzelttim.
Teşekkür ederim. İyi ki vallahi pat, patlamadı bu.
Peki şimdi petek yalanı yalan mıymış, esah mıymış?
Doğru, doğru, doğru.
İyi de Kadir görüyorsun, bu biraz eğri duruyor.
Ama bu düştüğü için açık da, açık da bunu ben bir kere elledim.
Ama şu ağız kısmı açık. Bak bu ağız kısmı açık.
Burası patlar gibi oldu. Korktum. Dolayısıyla ellemedim.
Hayır şu an bak tahtanın üstündeyken bile bak buraya. Bak bak.
Orayı fark etmemişiz demek ki. Çünkü ah,
Görüyor musun? Elim değiyor. Peki varan bir petek dediler, doğru çıktı. Şimdi camın mermeri dediler. Vallahi camın araları güzel. <clears throat> Yani ben camlık bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bir de dediği gibi yan taraf inşaat, onun yanı inşaat.
evet sürekli toz oluyor. Hiç bez elimizden düşmüyor gerçekten.
Yalnız yazın burası çok güzel olur biliyor musun? Her yer ağaç.
Ama işte temizliği zor oluyor yazında. Bakalım ne yapacağız.
Allah Allah, tertemiz yaptım.
Allah Allah.
Nasıl oldu ben de anlamadım.
Allah Allah. Nasıl çıktı ki bu kız?
Ne bileyim ben. Ben de anlamadım doğrusu.
Bir de şurayı alayım. Hafif, hafif.
Demek ki akşam oldu yani gene. Camlar açık yaptık ya.
Ya bu kadarı olur abla, yok. Bak camın şu üstünü aldım. Üstü gayet güzel, hiç kir yok.
Evet.
Ama camı neyle sildiysen lekeli kalmış bak.
Sen temiz dedin ama Hanife Hanım öyle demiyor.
Ama parmağımla aldım. Al hatta dur şurada bir kanat var mı? Şurayı da açayım. Al bak, al bak, bak hiçbir şey yok.
Her tarafı bakabilirsiniz.
Dur bunu da açayım bak. Anam evde yemin ediyorum her taraf cam. Al bak bu da temiz. Albay kızı albay, dağları karalı bugün. Alan yaşım çağlan, dağları karalı bugün. Nuray Hanım'ın evinde küçük kirler bulunmuş. Vallahi güzel.
Bulunmaz, bulunmaz.
Camın arası marası iyi. Küçük şeyler onlar bak. Yanda yeni koskoca apartman dikmişler.
Evet, bir de şurada da var. Şu yan tarafta da var, görürsünüz. Hmm. Oradaki tozlar bütün buraya adapte ediyor.
Arkada harfiyat var.
Evet, evet. Kumlar dökülüyor, çimentolar dökülüyor.
Peki ben ben bir kova suyu getireyim. Şu pel süpürgeliklerin üstünü alalım.
Tamam.
O peteğin altını bir alalım. Şu köşeyi silip karşıya geçelim. Bekle geliyorum ablam, dur sen.
Atın bana atın.
<laughs> Buyurun. Hadi bunlar.
Neye boğuşuyorsunuz siz?
Buyurun.
He?
Ama yanlış dizdiniz.
Bak.
Hadi gol.
Hele koca kadın, koca herif hele ettikleri işe bak.
Gol.
Torpak dünyanın başına.
Sen yokken biraz eğlendik işte Kadir.
Ha, kız ona bir gül gül.
<laughs> Evet, biz eğleniyoruz.
Gülün beraber. Tabii korkusuna koltuğun arkasında duruyor ki iki tane zoppa yerim.
Kendi eğlenemediği için kıskanıyor. Kıskanıyorsun Kadir Beyciğim, kabullen.
Evet ben, ben, ben kendimden başka eğlenenleri kıskanıyorum. Oh kız amma soğuk doldurmuşum bunu da.
Kolay gelsin.
Evde. Şimdi bunu söylemezsem ki kendini vermiyor bize arkadaşlar. Bu kiri hipnoze eden bir şarkı. Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz. La la la.
Güzel, harika.
Nuray Hanım sesiniz güzelmiş diye duyduk. Bize bir şarkı söyleseniz de kulaklarımızın pası silinse.
Bir türkü çığır da dinleyek.
Söyleyeyim mi? Bir de ünlü oluyormuşum.
Hadi inşallah bu saatten sonra ömrün iki.
Ay gerçekten Fox T V'ye çıkıyormuşum.
Çıkıyorsunuz ya zaten.
Hayır, şarkıcı olarak.
Ha!
Şarkıcı olarak çıkıyormuşum.
Bu ara şarkı programları meşhur. Belki sana da bir halk müziği programı yaparlar.
Gerçekten mi? O zaman bir kuple söyleyeyim.
Kuple söyle ha.
Sevmekten kim usanır, tadına doyum Olmaz.
Dırırırırım. Dırırırım.
Hangi gönül uslanır?
Dırırırım.
Sevenle oyun olmaz.
Dırırırım.
Kaç kere yemin ettim,
Dırırırım.
kaç gönüle de girdim.
Dırırırım.
Sensiz yapamıyorum. Ah, bak gene Fox T V'ye geldim.
Gramofonun yanında da söyledin, tam oldu vallahi billahi.
Değil mi? Ay!
Vallahi taş plak gibisiniz.
Hmm, ağzı da nasıl laf yapıyoruz.
Gerçekten ama utanaraktan da söyledim.
Bir de bir şey, kıyafetinde boynunda fuların, mikrofonun tam böyle Türk sanat musikisi. Hiç gitti mi böyle cemiyete, derneğe, merneğe?
Derneklere hiç gitmedim ama konserlere çok severim gitmeyi.
Hayır böyle hani Türk sanat musikisinde böyle belli bir yaştan sonra hanımlar fularını takıp çantasını alıp da giderler ya böyle Safiye Ayla'dan.
Yarışa gittim, yarışa.
Ha, ha. Genel olarak da hepsi sarı saçlı, permalı gibi böyle kafaları kabarık olur. Ha. Bodrum'daki yazlığa gidiyoruz değil mi bu yaz? Ha! Bizim Necmi bu ay Danimarka'ya gidecek. Ha! Onların hiç böyle gamı kederi olmaz, hiç böyle gelir gider derdi olmaz. Çocukları hep yurt dışındadır. Böyle de bir de geniş geniş yuvarlak buradan zapma küpeleri vardır onların.
Onların da dertleri vardır.
Genel olarak koru hanımefendi statüsü.
Ama onların da bir düşünceleri vardır. Öyle göründüğü gibi değildir.
E tabi şimdi euro çıkıyor, dolar düşüyor, ister istemez gayrimenkullerde değer kaybetmemi diye ister.
E tamam, o bize de dokunuyor.
Hayır, onların ne derdi olacak? Kadın gamsızlıktan kendi şarkıya türküye vurmuş. Ni, ni, kaynanalardaki tijen gibi. Evet Nuray Hanımcığım, salonunuzun yerlerini sildim. Tatlı kız, kalk mutfağa gidiyoruz, kalk.
Evet. Tabii, tabii.
Bak tuttum ağzımı. Hadi gel. Gel gidiyoruz ablam. Ni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.